yirmi sekiz Aralık'a gidiyoruz.
Gidelim bakalım. Elimizdeki kaynaklar da o güne ait bir günlük burç yorumu. Başlıklar tanıdık: para, şans, aşk ve kariyer. Yüzeysel bakınca hani basit bir metin gibi duruyor, değil mi?
Evet, her gün gördüğümüz şeylerden biri gibi. Ama bizim bugünkü görevimiz çok daha derine inmek. Bu masum görünen metnin altına gizlenmiş o sofistike ikna tekniklerini, o psikolojik motoru birlikte ortaya çıkarmak istiyoruz. Yani bu metin bizi etkilemek için tam olarak ne yapıyor? Gelin bu yapıyı beraber biz sökelim.
Kesinlikle. Bu metinler e, resmen birer buzdağı. Gördüğümüz o kısacık tavsiye var ya, o sadece suyun üstü.
Evet.
Altındaysa insan psikolojisine dair yani onlarca yıllık birikimle inşa edilmiş dev bir yapı var. Özellikle şu cümle, para ve şans bugün adeta el ele tutuşmuş geziyor ama sadece görebilenler için. Mükemmel bir başlangıç noktası.
Evet, evet, direkt oradan başlayalım. İlk okuduğumda kulağa acayip pozitif geliyor, neredeyse sihirli bir vaat gibi. Ama sonra bir daha bakınca şeyi fark ettim. Bu dil modern wellness ve manifesting kültürünün diline ne kadar benziyor.
Hı hı.
Hani şu evren sana fırsatlar sunuyor ama senin onları görmeye açık olman, o frekansta olman lazım fikri var ya. Bu aslında astrolojiden çok modern bir kişisel gelişim retoriği.
Tam olarak bu ve o cümlenin sonundaki sadece görebilenler için eki var ya, işte o ifadenin bel kemiği.
Evet.
Bu, metni eleştiriye karşı kurşun geçirmez hale getiren dahice bir formül.
Nasıl yani?
Şöyle, iki olası sonuç var. Bir, gün içinde bir fırsat yakalarsın ve dersin ki, vay canına, metin doğru söyledi. İkincisi, hiçbir şey olmaz.
E, o zaman metin yanılmış olur.
Hayır, işte olmuyor. Çünkü o zaman sen görememiş oluyorsun. Metin her koşulda haklı çıkıyor. Başarısızlık ihtimali denklemden tamamen çıkarılmış. Bu, yani yanlışlanamaz bir iddia kurma sanatı resmen.
Peki, tamam buna eleştirilemez kılmak diyorsun ama bir yandan da okuyucuya bir güç hissi vermiyor mu bu? Hani fırsatlar orada, onları yakalamak senin elinde demek, pasifçe şans beklemekten daha iyi bir mesaj değil mi? İnsanı koltuğundan kaldırıyor sonuçta.
Çok yerinde bir nokta. Zaten bu metinlerin gücü de bu ikili yapıda. Evet, kesinlikle bir güçlendirme mesajı var. Kaderinin kontrolü sende diyor. İnsanlar da bunu duymayı seviyor.
Tabii ki.
Ama bu güçlendirme hissi bir sorumluluk yüklemesiyle beraber geliyor. Eğer başaramazsan suçlu evren değil sensin. Yani metin okuyucuya hem bir umut satıyor hem de olası bir başarısızlıkta kendini aklayacak bir kaçış kapısı bırakıyor. Psikolojik olarak çok etkili bir denge bu.
Anladım. Yani hem havuç hem de sopa aynı cümlede gizli. Peki bu sorumluluğu yükleme tekniği metnin daha somut tavsiyeler verdiği finans bölümünde nasıl işliyor? Diyor ki belki bir yatırım fikri, belki de bir tasarruf yöntemi bugün zihninizde şimşek gibi çakabilir.
Burada da aynı mekanizma var. Sadece kılığı farklı. Şimşek gibi çakabilir diyor, çakacak demiyor. Bir olasılık belirtiyor.
Doğru.
Eğer aklına parlak bir fikir gelirse Metin haklı çıkar. Gelmezse de zaten bir kesinlik vaat etmemişti. Ama daha ilginç olan tavsiyenin kendisi. Finansal planlama yapmak, tasarruf düşünmek, bunlar bir yaşam koçunun sana herhangi bir gün vereceği zamansız tavsiyeler aslında.
Yani bildiğimiz şeyleri bize yeniden paketleyip sunuyor. Ayağını yorganına göre uzat atasözünü alıp üzerine biraz yıldız tozu serpip bugün evren sana finansal farkındalık fısıldıyor demek gibi bir şey bu.
Aynen öyle.
Metnin dehası verdiği tavsiyede değil, o tavsiyeyi sunduğu çerçevede. Sıradan bir pazar gününü finansal bir aydınlanma yaşamak için kozmik olarak işaretlenmiş özel bir güne dönüştürüyor. Bu çerçeve sıkıcı bir iş olan bütçe yapmayı bile heyecan verici bir keşfe çevirebilir.
Kesinlikle. Pazarlamada buna konumlandırma deriz. Ürünün kendisi, yani tavsiye, aynı kalsa da onu sunduğun bağlam, algılanan değerini tamamen değiştirir. Ve neden pazar günü? Çünkü pazar, genelde haftanın muhasebesinin yapıldığı, gelecek haftanın düşünüldüğü, hafif bir anksiyetenin olduğu bir geçiş günüdür.
Evet, doğru.
Metin tam da o psikolojik boşluğa girip sana bir çözüm, bir kontrol hissi sunuyor. Endişelenme diyor, bugün bu işleri halletmek için gezegenler seninle.
Bu gerçekten çok zekice. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir pazar gününü finansal planlama için kullanmak kulağa mantıklı geliyor mu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu arada bu derinlemesine analizleri faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece sizin için daha fazla içerik hazırlayabiliriz.
Evet, yorumları merakla bekliyoruz. Peki, devam edelim. Para gibi somut konulardan aşk gibi daha soyut bir alana geçtiğimizde bu mekanizma değişiyor mu? Metnin aşk bölümündeki şu ifade dikkatimi çekti. Pazarın o dinginliği, ilişkilerdeki pürüzleri zımparalamak için birebir. Değişmiyor, sadece daha da ustalaşıyor. O zımparalamak fiilinin seçimi mesela tesadüf değil.
Nasıl yani?
Düzeltmek, çözmek gibi daha büyük ve korkutucu fiiller yerine zımparalamak diyor. Bu ne demek? Büyük, yapısal bir sorunu çözmek zorunda değilsin. Sadece küçük, can sıkıcı pürüzleri, sivri kenarları yumuşatacaksın. Bu görevi çok daha ulaşılabilir kılıyor.
Anladım. Yani ilişkimdeki temel sorunları çözeyim demek büyük bir yük.
Evet, ama küçük pürüzleri zımparalayayım demek, pazar rehavetinde yapılabilecek, hatta keyifli olabilecek bir aktivite gibi geliyor.
Yani yine görevi basitleştirip doğru zamanlamayla sunarak eyleme geçme ihtimalini arttırıyor. Bu tavsiyenin kendisi aslında bir ilişki tavsiyesi yüz bir dersi. Partnerine karşı anlayışlı ol.
Tabii ki her ilişki kılavuzunun ilk sayfası. Ama metin bunu alıp pazarın dinginliğiyle birleştirince o güne özel sihirli bir formülmüş gibi sunuyor. Oysa anlayış ve sabır pazartesi sabahı da aynı derecede gerekli.
Kesinlikle.
Ama metin bize diyor ki bunu denemek için en uygun an şimdi. Bu zamanlama vurgusu ertelemeyi önleyen psikolojik bir tetikleyici. Okuyucu, Evet ya, şu konuyu konuşmayı hep erteliyordum, bugün tam sırası diye düşünebilir.
Ve yine başarırsan metin işe yaramış oluyor.
Başaramazsan da sen pazarın dinginliğinden yeterince faydalanamamış oluyorsun. Sorumluluk yine ve yeniden sana ait.
Şimdiye kadar analiz ettiğimiz her şey kitlelere yönelik genel ifadelerdi. Ama metnin bir sonraki adımı daha da ilginç. Genelden rotayı keskin bir şekilde özele çeviriyor ve bir burcu, akrebi hedef alıyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor diyor metin.
Evet.
Akreplerin o gün kendi iç dünyalarına çekilip biraz hesap kitap yapmak isteyebileceklerini söylüyor. Strateji bariz bir şekilde değişiyor. Geniş ağla balık tutmak yerine zıpkınla tek bir balığa odaklanıyor. Neden?
Bu metnin en sofistike kısmı ve psikolojide Barnum etkisi denen olguyu mükemmel kullanıyor.
Barnum etkisi, evet, ya da Forer etkisi, insanların kendileri için özel olarak hazırlandığına inandıkları genel ve belirsiz ifadeleri kendi kişilikleriyle çok uyumlu bulma eğilimi. Metin şimdiye kadar genel konuştu ama şimdi akrep etiketini kullanarak sana diyor ki, bu sonraki mesaj herkese değil sadece sana özel. Ancak verilen tavsiyeye bakıyorum, hataları ve güçlü yönleri anlamak, kendine gülümsemek, bunlar da aslında son derece evrensel tavsiyeler değil mi? Hangi burç olursa olsun kimin buna ihtiyacı yok ki?
Kesinlikle. İşte Barnum etkisinin sihri de tam olarak burada. Tavsiyenin kendisi son derece genel ama akrep burçları için etiketiyle sunulunca akrep olan okuyucu metni farklı bir gözle okuyor. Beyin bu genel ifadeyle kendi hayatı arasında aktif olarak bağlantılar kurmaya başlıyor.
Evet, en gerçekten de son zamanlarda çok içime kapandım gibi mi?
Aynen öyle. Ya da gerçekten de bir şeylerin muhasebesini yapmam gerekiyor diye düşünüyor. Oysa aynı tavsiyeyi alıp yengeç burçları için diye sunsan, bir yengeç okuyucu da kendi hayatından birebir karşılıklar bulacaktı. Yani bu kişiselleştirme aslında bir illüzyon. Metin, evrensel bir ihtiyacı alıp ona astrolojik bir kimlik vererek okuyucunun kendini özel ve anlaşılmış hissetmesini sağlıyor. En can alıcı cümle de şu: şansın size gülmesi için önce sizin kendinize gülümsemeniz gerektiğini unutmayın. Bu cümlenin gücü onu bir gruba özelmiş gibi sunmaktan geliyor. Eğer metin, "Ey insanlar kendinizi sevin" deseydi, bu bir klişe gibi tınlardı. Ama "Ey akrepler kendinizi sevin" dediğinde, o gruba ait kişi için bu mesaj kişisel bir aydınlanma, neredeyse bir sır gibi algılanıyor.
Ustalıkla tasarlanmış psikolojik bir araç olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle.
yirmi sekiz Aralık Pazar gününü sıradan bir gün olmaktan çıkarıp okuyucunun hayatındaki temel alanlarda eyleme geçmesi için Bir başlangıç noktası olarak çerçeveliyor.
Evet, son bir analiz yapacak olursak, metnin asıl gücü geleceği tahmin etmesinde değil, okuyucuyu şimdiki zaman üzerine düşündürmesinde yatıyor. Bu metin sana ne olacağını söylemiyor, sana doğru soruları sorduruyor.
Paramı nasıl daha iyi yönetebilirim, ilişkimde neyi düzeltebilirim gibi.
Aynen. Hatalarım nelerdi ve onlardan ne öğrendim? Bu açılardan bakıldığında bir faldan çok yönlendirmeli bir kişisel farkındalık egzersizi gibi. Ve metnin sonundaki unutmayın en büyük zenginlik kanaatkarlıktır vurgusu da tüm bu yapıyı mükemmel bir şekilde taçlandırıyor.
Evet, o son cümlede çok ilginç. Metin boyunca para, şans, yatırım gibi dünyevi hedeflerden bahsettikten sonra finali manevi ve felsefi bir zirvede yapıyor.
Tam olarak öyle. Bu, okuyucuya tatmin edici bir kapanış hissi veriyor. Hem pratik hem de manevi olarak doyduğunu hissettiriyor. Günün sonunda bu kadar kısa bir metnin başarısı, kehanetlerinin tutup tutmamasında değil, okuyucunun gününü biraz daha düşünceli, biraz daha umutlu geçirmesini sağlayıp sağlayamamasında yatar.
Bu kısacık metinden gerçekten katman katman bir yapı çıktı. Analiz için çok teşekkürler. Veda etmeden önce son sözü her zamanki gibi sana bırakıyorum.
Madem metin bizi kanaatkarlık üzerine düşündürerek bitirdi, o halde ben de bu fikri sana ve bizi dinleyenlere yöneltmek istiyorum. Metin, en büyük zenginliğin kanaatkarlık olduğunu söylüyor. Peki sürekli daha fazla büyümeye, daha fazlasını başarmaya ve daha fazlasına sahip olmaya programlandığımız bu modern dünyada kanaatkarlık ulaşılması gereken bir bilgelik mi? Yoksa insanın potansiyelini ve ilerleme arzusunu sınırlayan bir engel mi? Bu soru üzerine biraz düşünmeye de